Hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir alışveriş videosu ile karşınızdayım. Porland'dan minik bir alışveriş yaptım. Şu aralar Porland'ın çok trend olan 3 serisi Botanical, Cosmos ve Palms serisinden çok güzel parçalar aldım. Hemen detaylı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum.
Bu video
Instagram'dan çok istenmişti benden. Merve'nin Güncesi sayfamdan. Bu arada hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız buraya bir yere ismimi bırakacağım.
bu arada hala
Takip olabilirsiniz. Anlık indirimlerden, güzel kampanyalardan ve ürünlerden bahsediyorum.
faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman lafı daha fazla uzatmadan en sevdiğim seri olan Botanical serisini incelemeye başlayalım.
İlk olarak Botanical serisinin kahve fincanını göstereceğim. Zaten bu serinin sadece böyle 21 santim olan büyük boy pasta tabaklarıyla kahve fincan takımından aldım. Serinin hepsini almak istemedim çünkü zaten çok fazla tabak vesaire aldım. Sadece çok beğendiğim için bu seriyi almadan geçemedim.
Hemen
Kahve takımını göstereyim sizlere. Çok zarif desenleri olan bir takım. Kadar aldığım fincan takımları arasında Instagram'da en çok beğenilen bu oldu.
şimdiye gerçek
İlk olarak şöyle fincan altlığını göstereyim sizlere. Öyle çok zarif bir kelebek detayı var. Böyle biraz kenarları çıkıntılı yukarı doğru ve gold detaylı. Şöyle fincanına göstereyim. Fincanında da bir sürü desen bulunuyor. Şimdi aldığım tabaklarda da aynı bu desenlerden mevcut. Onları da göstereceğim sizlere. Bunlar tekli satılan ürünler hanımlar. Ben altılı alıp böyle bir 6 kişilik takım yaptım. Fiyatlarının hepsini güncel Porland sitesindeki fiyatlarının hepsini videoya ekleyeceğim zaten. Hani fiyat belirtmediğimde çok kızıyorsunuz çünkü. Haklısınız. Sonuçta alışveriş videosu fiyatları hakkında da fikir edinmek için izleniyor. Bu şekilde ilk olarak Botanical serisinin fincanlarını göstermiş oldum sizlere. Şimdi de pasta tabaklarını göstereceğim. Bu pasta tabaklarından da bu serinin 4 veya 6 deseni bulunuyordu. Ben böyle 3 tane farklı desenini ikişer tane alıp bunu da 6 kişilik bir takım yaptım.
şöyle iki tane bu desenden, iki tane bundan, iki tane de bundan alaraktan dediğim gibi 6 kişilik bir takım yaptım. En çok da aralarında bu deseni beğendim. Porland'ın kalitesini bilen bilir.
Porselen
Gerçekten çok kaliteli bir marka. Fiyatları biraz pahalı. Mesela tanesi 65 lira bu tabakların. Birazcık daha pahalı diğer markalara göre. Ama çok zarif. Bir de bu tabakların şöyle kenarlarında çok güzel bir çıkıntı var. Onu da çok sevdim. Birazdan bunları kombinleyip de paylaşacağım sizlerle. Tüm ayrıntıları çekeceğim bugün. Detaylı böyle hem ürün gösterdiğim hem de kombin yaptığım bir video olacak.
detaylı.
Tabakları da bu şekilde göstermiş olayım. Desenleri yakından böyle. Çok fazla deseni var dediğim gibi. Mesela altılı bir takım yapacaksanız tek desenden de yapabilirsiniz. Veya her desenini farklı alabilirsiniz. Mesela bu da bence bu serinin en zarif desenlerinden, her şeyle uyabilecek bir tabak.
Böyle 6 tane de bunlardan aldım. Yine bir fincan takımı göstereceğim sizlere. Porland'ın Palms serisinden bir fincan takımı.
Ben şöyle açıyorum.
Siyah, beyaz ve gold üçlüsünün bulunduğu çok şık bir takım bence.
Siyah.
Özellikle bu fincan altlığını çok beğendim. Ortadaki detayı. Aslında benim daha önce siyah, beyaz ve gold aldığım iki fincan takımım olmasına rağmen bunu da almadan geçemedim. Böyle yine Botanical serisinin fincanının formunun aynısı. Sadece deseni farklı. Bence çok şık bir fincan takımı.
Bu şekilde
Annem çok fazla beğenmedi.
takımın
Hatta iade et vesaire diyor. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Yani güzel mi değil mi? Porland Palms fincan takımını sizce iade etmeli miyim? Yorumlarınızı merak ediyorum. Ona göre benim de kafamda bir şey şekillenir. Çünkü ben gerçekten severek aldım ve <laughs> öyle bir şey düşünmüyordum ama annem ısrar edince de bir düşündüm açıkçası. Fiyatı da neredeyse 400 TL civarındaydı. O yüzden iade etmeli miyim yoksa kalsın Merve mi diyorsunuz? Fikirlerinizi yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdi de son olarak Cosmos serisini göstereceğim. Bu seri çok çok sevildi. Ve o yüzden detaylı paylaşacağım. Bunun kombinini göstereceğim şimdi sizlere.
olarak
Aldığım pasta tabaklarını göstereyim. Ben bunu hem pasta hem kahvaltı tabağı olaraktan aldım.
serinin
En büyük tabağı bu. 20 santim olması gerekiyor. Botanical'da 21 santimdi. Bunlar aslında öyle çok büyük servis tabakları değil. Ama ben bunun altına güzel bir servis tabağıyla kombinleyeceğim. Ama zaten servis tabakları yok.
ama
Seri sadece bu boyunu üretmiş. O yüzden bunu almak zorunda kaldım. Yoksa pasta tabağı yerine servis tabağı almayı düşünürdüm kesinlikle.
Ama
Bunu servis tabağına dönüştürecek güzel bir fikir buldum. Onu göstereceğim ama önce tabaklarımı şöyle detaylı bir paylaşayım. Bu Cosmos serisinin desen bir modeli. İçerisinde pembeler, turuncular ve sarılar bulunuyor. Şu an kamerada nedense istediğim kadar güzel görünmüyor ama canlı olarak gerçekten çok çok güzel hepsi.
iki
Bir tane bu desen birden aldım. Desen 7'den aldım.
Instagram
Da en çok beğenilen bu desen 7 oldu. Bu da böyle morlu, lilalı bir tabak.
böyle
Gold detaylar var ve kenar kısmı gold. <laughs> O yüzden çok beğendim. Yine iki tane de bundan aldım. Bu şekilde.
Son olarak da desen 5 olması gerekiyor. 2 tane de bundan aldım. Nedense en çok moru severek almama rağmen en güzel bu mavi geldi bence. Bunun desenleri böyle tüm tabağı kaplıyor. Diğerlerinin aksine. Diğerleri böyle fırça deseni gibi ama bu tüm tabağı kaplıyor. Bunu çok sevdim. Bu da sadece desen 5'te mevcuttu. Şöyle yakından göstereyim. Çok çok güzel. Şöyle iki tane de bundan alaraktan bir 6 kişilik takım da bundan oluşturdum.
Bu
Tabakları annem <laughs> fincanın aksine çok sevdi. Hatta 12'lemem üzerine bana sürekli ısrar etti. Ama 12'li almadım çünkü çok fazla tabağım var.
zaten dediğim
Kanalımdaki diğer videolarda izlemişsinizdir. Epeyce çok tabak aldım. Ama bunları beğenince dediğim gibi almadan edemedim. Altılı setler yaptım. Bence yeterli. Sizce 12'lenmesi gerekiyor mu? Lütfen onu da benimle paylaşın. Eğer <laughs> gerekiyorsa belki bu takımı 12'leyebilirim.
şunu
Bunları böyle bir kenara alalım. Ve bu serinin minik kaselerinden de aldım. Onları göstereyim sizlere. Yine böyle altılı karışık aldım. 2 tane desen 5, 2 tane desen 7 ve 2 tane desen 1'den aldım. Bu arada bu ürünlerin hepsi, Porland'ın bugün gösterdiğim ürünlerin hepsi tekli satılır.
her
Dilediğiniz setleri oluşturabiliyorsunuz. Mesela bunu tek renkte alabilirdiniz ama ben bu servis tabaklarını 2-2 aldığım için bunları da böyle karışık almak istedim. Çünkü rengine asla karar veremedim. Hepsi o kadar güzel ki hepsinden almak istedim. Bu şekilde bir kahvaltı takımı oluşturdum kozmozlarla.
aslında dedim.
Şimdi bu kozmozlarla kombinlediğim rakle fincanlarımı, çatal bıçak takımımı ve servis tabağımı göstereceğim. Ve nasıl bir kahvaltı takımına çevirdiğimi aslında paylaşmış olacağım sizlerle. Şimdi bu tabakları kahvaltı takımı olarak nasıl kombinledim onu göstereceğim sizlere. İlk olarak dediğim gibi bunlar küçük pasta tabakları. Ben bu şekilde masaya koymayı istemem.
Ve bu
Çünkü istediğim gibi hoş bir görüntü olmaz diye düşünüyorum. Ben bunların altlarına düz beyaz yine gold detaylı şöyle bir servis tabağı aldım. Bunu önceki videolarımda da detaylı gösterdim sizlere.
sizlere
Böyle gold yaldızlı, yine bu tabağınkiyle aynı şekilde. Bunu da böyle Instagram'da bir sayfadan buldum. Ve bu tabakları böyle üzerine koymak için kullanacağım. Servis tabağından da yine altılı olarak almıştım.
kullanacağım.
Bence bu şekilde çok daha güzel duruyorlar. Yine ben bu takımı Ay Yıldız'ın Voki Model Gold çatal bıçak takımıyla birlikte kullanmayı düşünüyorum. Gerçekten çok zarif Bir takım.
Gerçekten
Hemen şöyle poşetinden çıkartıp sizlere detaylı göstermek istiyorum. Özellikle şu bıçağının sivriliğini vesaire çok beğendim bu çatal bıçak takımını.
Takımının.
Çatal bıçak takımı da böyle. En son olarak da tabii ki çay <laughs> fincansız olmaz veya çay bardağı. Ben Rakle'nin bu renkli çay fincanlarını tercih ettim. Bence tamamen bu Cosmos serisi için üretilmişler. Bakın bu şekilde çok güzel bir kahvaltı takımı sizler de kendiniz oluşturabilirsiniz.
Çünkü
Instagram'dan sürekli soruluyor işte kahvaltı takımı almak istemiyoruz. Hazır olanlardan beğenemedik, nasıl bir takım oluşturabiliriz diye. Bence oluşturabileceğiniz en güzel takım böyle. Şimdi diğer renklerini de göstereceğim. Minik kaseleri de göstermedim.
ve artık
Onları da şöyle sofranın ortasına koymayı düşünüyorum. İçerisine işte zeytin, reçel, peynir vesaire koyabilirsiniz. Kombinlerimi son kez göstereyim sizlere. Mor tabaklarla mor fincanları kombinledim. Bu mavilerle mavi fincanları kombinledim. Bu bir desenle de pembe fincanlarım vardı. Onu kombinledim. Ama şöyle somon rengi fincanlarım da var. Onunla da kombinleyebilirsiniz. Ama ben bu somondan 6 tane almıştım. Ve Botanical serisiyle kullanacağım. Bu pembeleri de bu Cosmos serisiyle kullanmak için almıştım. Daha şöyle göstereyim. Bu tabakları pasta tabağı olarak kullandığımda kahveyle birlikte servis ettiğimde fincanlarımla servis edeceğim. Ama kahvaltı tabağı olarak kullanırsam eğer de bu somon fincanlarla birlikte bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Yine aynı kozmozlardaki mantık. Dilerseniz bu Botanical serisinden de böyle çok güzel bir kahvaltı takımı oluşturabilirsiniz. Son olarak da şöyle bir etajer aldım. Bunu da göstereyim sizlere. Böyle gold pasta tabaklarıyla kullanabileceğim bir etajer. Bunu da yine göstereyim Botanical tabaklarımla birlikte nasıl kullanacağımı.
şöyle
Şöyle üzerine yerleştiriyorsunuz ve kahvaltılarda mesela üst kısma meyve koyabilirsiniz. Alta pancake tarzı. Böyle çok güzel bir etajer oluyor. Ve bugün de artık videomun sonuna geldim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz, beğenirseniz çok sevinirim ve mutlaka ürünlerle ilgili fikirlerinizi paylaşın.
Videomu izleyen
Herkese çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.